İşte bu kavlin sonucudur Devlet Bahçeli'nin Abdullah Öcalan'ı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup kürsüsüne daveti. Bu kavlin sonucudur. Abdullah Öcalan gelsin, bu kürsüden konuşsun, örgütünü lağvetsin demesinin sebebi o kavildir. A B D ile olan kavildir, P K K ile olan kavildir. İmralı'daki cani başı Abdullah Öcalan'la olan kavildir, İsrail ile olan kavildir. Devlet Bahçeli konuşurken Türk milleti adına konuşuyor hissiyatı yaratmak suretiyle hepimize milliyetçilik dersi vermeye kalkışıyor olabilir. Ama biz buradayız ve açıkça söylüyorum. Hiç kimseyle milliyetçilik yarıştırmıyorum. Ama diyorum ki milliyetçiliğimin zekatını versem ondan elli tane satın alırım.